Merhabalar, gündeme dair bilgiler vermeye devam ediyoruz. Kabine toplantısı gerçekleştirildi. Ardından Cumhurbaşkanı canlı yayında açıklamaları paylaştı. Bizler de canlı canlı moderatörlerimiz ve sizlerin eşliğinde sorunsuz bir şekilde canlı yayınımızı gerçekleştirdik. Bu şekilde canlı yayınımızı ve moderatör seçimleri devam edecektir arkadaşlar. Görüyorum ki %81 kesim kanalımıza abone değil ve bizlerin sesine kulak veriyor. Arkadaşlar, ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Şimdi kabine toplantısının ardından eğitimle alakalı bir açıklama yapıldı mı? Bu konu hakkında sizlere bilgi vermek istiyorum. Arkadaşlar, eğitimle ilgili olarak herhangi bir açıklama yapılmadı. Kabine toplantısının ardından yapılan açıklamaları satır başlarıyla birlikte önemli olacak noktalarda web sayfamıza ekledim. İlgili linki de açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Sizler kabine toplantısında hangi açıklamalar yapıldı bu konu hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Ayrıca canlı yayını da yayınladık. Canlı yayını izleyerek bilgi sahibi olabilirsiniz. 19 Mayıs biliyorsunuz ki resmi tatil, online dersler gerçekleştirilmeyecek. Fakat 19 Mayıs'ta yasak var mı yok mu bu konuyla ilgili bir açıklama yapılmadı. Henüz yasak bulunmuyor arkadaşlar. Eğer bir farklılık olursa bizler de anında sizlerle bilgiyi paylaşacağız. Söylemiş olduğum gibi ücretsiz bir şekilde hem web sayfamıza bu alandan üye olabilirsiniz hem de YouTube kanalımıza abone ol butonuna tıklayarak işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Süreç içerisinde sizlerle birlikteyiz. Diğer bir videomuzda görüşene dek hoşçakalın.